Kesintiler yüzünden ve kalan borçlar yüzünden belediyeler iş yapamaz hale getirmeye çalışıyorlar. Buna rağmen bizim belediyelerimiz her türlü imkanı zorluyor. Hem büyükşehir belediyeleri hem ilçe belediyeleri tüm halkımıza eşit, adaletli hizmet etmek için. Ve şunu da altını çizeyim. O köy AK Partili, o mahalle M H P'li demeden herkese şu anda Manisa'nın on yedi ilçesine adaletli ve eşit bir hizmet götürüyoruz şu anda.
Bunlar soruyor, soruluyor.
Belediyeleri mesela örnek göstereyim. Onu da çok özür dilerim. Ondan sonra siz şey yapın başkanım. Aynen öyle, onu söyleyecektim ben de. Şu anda mesela AK Parti belediyeleri de gidiyorlar ama çok kolay anlaşıyorlar. Mesela bizim bir belediyemiz bir arsası oluyor. yüz elli iki yüz milyon arsa. S G K bu arsaya yüz milyon değer biçiyor. AK Parti belediyeye gidiyorlar. Normalde bir caminin bedeli olur mu? Caminin parası olmaz. beş tane cami alıyorlar AK Parti belediyesinden. Daha iki günlük haber borcu sıfırlıyorlar. Yani adaletsizlik burada.
Cami mi veriyorlar karşılığında?
Ha?
Tabii.
Cami. Biz bakın C H P'liler camiyi satsa neler derler?
Tabii caminin arsası. Cami.
A K P'liler bugün cami satıyor arkadaşlar.
Arsası.
Belediye
Ama caminin üstünde
Camiyi satıyor.
hazineye devrediyor camiyi.
yani sonuç olarak. Yani ve cami.
Yani borçları karşılığında camiyi devlete
Mezarlıklara devrediyorlar.
Kusura bakmayın, böldüm vekilim.
verip mahsuplaşmayı e, öneriyorlar.
Ama mezarlık arsasının bir mali değeri var mı?
Oysa Cumhuriyet, Sayın Başkan'ın ifade ettiği gibi birçok Cumhuriyet Halk Partili belediye çok değerli binalarını, çok değerli arsalarını Sosyal Güvenlik Kurumu borçları sebebiyle, ki borçlarının müsebbibi A K P'li belediyelerdi.
Ya da caminin mali değeri var mı? Orayı yıkıldı. Bir şey yapabilir mi?
Onlardan devraldı, devralınan devasa Sosyal Güvenlik e, Kurumu borçlarını bu şekilde, yani hakikaten nitelik olarak, de, değer olarak yüksek değerdeki arsa ve binalarla takas etmek istediklerinde de maalesef Sosyal Güvenlik Kurumu ya da saray güdümündeki bu kurumlardan gereken desteği ve e, gereken yapılandırma e, sonuçlarını elde edemiyorlar. Ama bir AK Partili belediye bir camiyi borcuna çok kolaylıkla Sayın Başkan'ın da ifade ettiği gibi takas yöntemini e, imza attırabiliyorlar. E, tabii ki İller Bankası, e, az önce e, Aydın Büyükşehir Belediyesi'nden bahsedildi. E, İller Bankası'nın ya da ülkeyi yöneten iktidarın, devleti yöneten iktidarın e, kendisine geçmesinin e, teşviki ya da rüşveti olarak e, bir algı yürütmeye çalışsa da bizim belediyelerimiz, bizim belediye başkanlarımız İller Bankası'ndan gelen parayı e, hem çalışan maaşlarını ödeyerek hem de halka hizmet ederek veriyor.